Merhaba arkadaşlar, Dizilizler kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen diziler tarafından tam not almayı başaran, emanet dizisinin başarılı oyuncuları yani Halil İbrahim Cihan ve Sıla Türkoğlu'nu yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz karamel yapımı imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet'in yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza ucuz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler gördük arkadaşlar. Hoşça kalın.